20 yıl 6 lig şampiyonluğu, bir büyük skandal, Fenerbahçe'yi adeta baştan yaratan adam. AzizYıldırım. Türk futbolunun en güçlü ve tartışmalı figürlerinden biri olan AzizYıldırım, tam 20 yıl boyunca Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanlığını yaptı. Bu süre zarfında adını sadece kazanılan şampiyonluklar ve yapılan sansasyonel transferlerle değil, aynı zamanda bitmek bilmeyen rekabetler, hukuki mücadeleler ve büyük krizlerle de duyurdu. Bir yandan Fenerbahçe'yi bir spor kulübünden dev bir marka haline getiren efsane başkan olarak tarihe geçti. Diğer yandan 2011'deki şikeDavası ve 2018'deki seçim yenilgisi gibi kariyerinde büyük dönüm noktaları yaşadı. Şimdi Aziz Yıldırım'ın hayatına, başarılarına ve karşılaştığı zorluklara yakından bakalım. AzizYıldırım 2 Kasım 1952'de Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde doğdu ancak ailesi aslen Trabzonlu. Babası subay olduğundan çocukluğunun önemli bir kısmını Türkiye'nin farklı şehirlerinde geçirdi. Eğitimine Konya'da başladı ve Dicle Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Mezuniyetinin ardından inşaat sektöründe çalışmaya başladı, önemli projelere imza attı. Fakat onun asıl tutkusu hep futboldu. Özellikle de genç yaşlarından beri gönülden bağlı olduğu Fenerbahçe. Sadece tribünde bir taraftar olarak kalmak Yıldırım'a yetmedi. 1990'ların sonunda Fenerbahçe'nin ciddi mali sıkıntılar yaşadığı ve sportif başarıda gerilediği bir dönemde kulübü yönetmeye talip oldu. 1998 yılındaki seçimli genel kurulda başkanlığa adaylığını koydu ve büyük bir çekişmenin ardından başkan seçildi. Hem de sadece bir oy farkla. İşte bu dramatik başlangıç, Türk futbol tarihinin en uzun süre görevde kalan ve en etkili başkanlık dönemlerinden birinin kapılarını araladı. Göreve gelir gelmez AzizYıldırım Fenerbahçe'yi ayağa kaldırmak için kolları sıvadı. Öncelikle kulübün borç yükünü hafifletmek amacıyla güçlü sponsorluk anlaşmaları yaptı ve yeni gelir kaynakları yarattı. Kadıköy'deki Şükrü Saracoğlu Stadyumunu neredeyse yeniden inşa ettirerek kapasitesini iki katına çıkardı ve Avrupa standartlarında modern bir arena haline getirdi. Takımı güçlendirmek için de Medele dünya çapında yıldız futbolcuların transferine imza attı. Ariel Ortega, Nicolas Anelka, Roberto Carlos gibi ünlü isimleri Fenerbahçe formasıyla taraftarın karşısına çıkardı. Bu hamleler sayesinde Fenerbahçe uzun bir aranın ardından yeniden şampiyonluk yarışının güçlü bir adayı haline geldi. Aynı zamanda Yıldırım kulübe kalıcı eserler kazandırmaya büyük önem verdi. Onun döneminde Fenerbahçe'nin tesis altyapısı adeta çağ atladı. Samandıra'da bugün parmakla gösterilen modern antrenman tesislerini inşa ettirdi. Yıllardır atıl durumdaki Dereağzı tesislerini baştan aşağı yenileyerek altyapının hizmetine sundu ve bu tesislere efsane futbolcular Lefter Küçükandonyadis'le Can Bartu'nun isimlerini vererek vefa örneği gösterdi. Futbol dışındaki branşlar için de yatırımlar yaptı. Ülker sponsorluğuyla Ataşehir'de 13.000 seyirci kapasiteli dev bir spor kompleksi olan Ülker Sports Arena'yı kulübe kazandırdı. Böylece basketbol ve voleybol takımlarına dünya standartlarında bir salon sağladı. Ayrıca Düzce'de Topuk Yaylası tesisleri gibi kamp merkezlerini hizmete açarak takımların hazırlık dönemi ihtiyaçlarını karşılayacak imkanlar yarattı. AzizYıldırım bu projelerle Fenerbahçe'ye onlarca yeni mülk ve tesis kazandırdı ve kulübün geleceğini sağlam temellere oturttu. Tüm bu atılımların sportif başarıya yansıması da gecikmedi. AzizYıldırım başkanlığındaki Fenerbahçe toplam 6 kez SüperLig şampiyonluğu yaşadı ve yıllardır hasret kaldığı Türkiye Kupası'nı sonunda müzesine getirdi. Ayrıca defalarca Süper Kupa zaferi elde etti. 2008 yılında UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükselerek o dönem için tarihi bir başarıya imza attı. 2013'te UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynayarak uluslararası arenada adından söz ettirdi. Ancak AzizYıldırım'ın en büyük başarısı Fenerbahçe'yi yalnızca bir futbol kulübü olmaktan çıkarıp çok branşlı dev bir spor kulübüne, bir marka imparatorluğuna dönüştürmesiydi. Fakat tam her şey yolunda gidiyor derken 2011 yazında Türk futbol tarihinin en sarsıcı skandallarından biri patlak verdi, ŞikeDavası. 3 Temmuz 2011'de başlatılan operasyonla AzizYıldırım, 2010-2011 sezonunda Fenerbahçe'nin bazı maçlarında şike yapıldığı iddiasıyla gözaltına alındı. Sporda şiddet ve şike yasası kapsamında yürütülen soruşturma sürecinde Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda bazı maçların sonucunu yasa dışı şekilde etkilediği öne sürülüyordu. Yıldırım ve bazı yöneticiler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yerel mahkeme Yıldırım'a hapis cezası verdi. Aynı dönemde UEFA'da Fenerbahçe'yi Avrupa kupalarından men ederek kulübe ağır bir darbe indirdi. Bu zorlu süreçte AzizYıldırım'ın en büyük gücü kendisine koşulsuz inanan Fenerbahçe taraftarı oldu. Binlerce Fenerbahçeli sokaklara dökülerek "Adalet istiyoruz" sloganlarıyla protestolar düzenledi, takımına ve başkanına sahip çıktı. Sarı lacivertli camia kenetlenerek adeta bir Fenerbahçe Cumhuriyeti duruşu sergiledi. Yıldırım hapisteyken bile kulübün ayakta kalması için mücadele verdi ve yıllar süren hukuk mücadelesinin ardından 2016'da Yargıtay kararı bozdu. AzizYıldırım ile diğer Fenerbahçe yöneticileri hakkındaki tüm suçlamalar düştü ve hepsi beraat etti. Böylece ŞikeDavası kabusu sona ererken AzizYıldırım aklanmış olarak kulübünün başında kalmaya devam etti. Yıldırım 2018 yılına kadar Fenerbahçe'yi yönetmeyi sürdürdü ve toplamda 20 yıl ile kulüp tarihinin en uzun süre görev yapmış başkanı unvanını aldı. Ne var ki son dönemde rüzgar tersine dönmüştü. Art arda gelen başarısız futbol sezonları ve artan mali sıkıntılar nedeniyle camiada değişim isteği yükseliyordu. Taraftarlar yeni bir vizyon ve enerji talep ediyordu. Sonunda 3 Haziran 2018'de yapılan olağanüstü kongrede AzizYıldırım 20 yıllık koltuğunu bir dönem yönetiminde de yer almış genç iş insanı Ali Koç'a kaptırdı. Üstelik bu seçim yaklaşık 25.260 bin üyenin katılımıyla tarihe geçen rekor bir kongre oldu ve Ali Koç oyların ezici çoğunluğunu alarak başkan seçildi. Aziz Yıldırım için bu yenilgi Fenerbahçe'de bir devrin sona erdiğini ilan ediyordu. Tartışmalı kimliği ve inişli çıkışlı kariyerine rağmen Aziz Yıldırım, Türk spor tarihine damga vuran bir figür olarak anılıyor. Fenerbahçe'yi ekonomik ve sportif anlamda modern bir kulüp haline getiren adımlar attı. Kulüplerin gelir modellerini değiştirecek projelere öncülük etti. Örneğin Fenerium markasının büyümesi ve 1 milyon üye kampanyası. Stadyum ve tesisleşme hamleleriyle diğer kulüplere örnek teşkil etti. Futbol dışındaki branşlara yaptığı yatırımlarla Sarı Lacivertli kulübü gerçek bir spor kulübü haline getirdi. Bugün hala pek çok Fenerbahçe taraftarı için Aziz Yıldırım adı EfsaneBaşkan unvanıyla birlikte anılıyor ve bıraktığı miras kulübün tarihinde özel bir yerde duruyor.